Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 2012 yılından beri ses inovasyonunda kendini aşan ürünler tasarlayan Boya firmasının yeni kablosuz mikrofonu Boya Magic'i konuşacağız. Boya Magic zengin kutu içeriği ve tek mikrofonla 4 farklı kullanım şekli sunan gerçekten sihirli bir ürün diyebilirim. Her zaman söylediğim gibi içerik üretiminin en önemli kısmını ses oluşturuyor tabii ki. Evet, görüntü kalitesinden daha önce ses kaynağınıza ve ses kalitesine önem vermemiz gerekiyor. İşte Boya firması uzun süredir bu konuda kullanıcıların sevgisini kazanan pek çok ürün tasarladı ve satışa sundu. Bu ürünlerin en sonuncusu da Boya Magic kablosuz mikrofon seti oldu. Gelin şimdi bu yeni kablosuz mikrofon setini biraz yakından tanıyalım. Ama öncesinde kanala abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Videoyu izledikten sonra yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim tabii ki. Boya Magic farklı birkaç kutu içeriğiyle satışa sunulmuş durumda. USB-C bağlantı noktasına sahip telefon, tablet ya da aksiyon kameralarla kullanacaksanız ona uygun paketi tercih edebilirsiniz. Benim incelediğim bu elimde gördüğünüz ürünse neredeyse tüm cihazlarla kullanım için gerekli olan bağlantı aparatlarını barındırıyor kutu içeriğinde. Bu set 02 olarak adlandırılıyor. Kutu içerisinden 2 adet mikrofon, alıcı, el mikrofonu olarak kullanılabilen bu elimde gördüğünüz şarj kutusu, mikrofon süngeri ve rüzgar kesici, kablosuz mikrofonların tüylü rüzgar kesicileri, Lightning ve USB-C bağlantı aparatları, kablolar, taşıma çantası ve kamera <laughs> alıcısı yer alıyor. Gördüğünüz gibi kutu içeriği oldukça zengin. Bu kablosuz mikrofon setini satın aldığınızda kameranızda, fotoğraf makinenizde, Android ve iOS cep telefonlarınızda, tabletlerde, bilgisayar ve aksiyon kameralarda sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz tabii ki. Video tarafında kullanıcıların mikrofonları farklı kullanım şekilleri olabiliyor. İşte tam bu noktada bu yeni kablosuz mikrofonu ilginç kılan özelliklerden birisi farklı formlarda, yani farklı çeşitlerde, farklı şekillerde de diyebiliriz, kullanabilmesi oluyor. Boya Magic için yalnızca bir mikrofon değil, çok yönlü ve yapay zeka destekli profesyonel bir ses çözümü de diyebiliriz belki de. Ultra kompakt yapısıyla öne çıkan bu set kablosuz yaka mikrofonu, masaüstü mikrofon, el tipi, bu elimde gördüğünüz gibi bunun bir de süngeri var, az sonra onu da gene göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi el tipi mikrofon, kamera üstü mikrofon olmak üzere 4 farklı formda kullanılabiliyor. Evet, bu yakamda da gördüğünüz mikrofonların ağırlığı sadece 7 gram. Evet, inanması biraz zor biliyorum ama bu elimde tuttuğum, bu daha doğrusu yakamda gördüğünüz mikrofon sadece 7 gram ağırlığında. Ancak buna rağmen tek şarjla 6 saate kadar çalışma süresi sunabiliyor bizlere. Bu yeni kablosuz mikrofonun en sevdiğim yönlerinden birisi de kolay taşınabilmesi ve hiçbir ayar yapmadan anında kullanabilmesi oldu.
Bu konularda tecrübesi olmayan veya ayarlarla uğraşmak istemeyenler için ideal bir ürün olduğunu hemen söylemeliyim. Küçük boyutuna rağmen yüksek bir ses performansı sunan Boya Magic mikrofonları Boya Central uygulamasıyla da kontrol edebilirsiniz. Telefon ve tabletinize yükleyeceğiniz bu uygulamayla yapay zeka gürültü engelleme, kayıt modu, kazanç ayarı, equalizer, güvenli kayıt ve diğer genel ayarları kolayca yapabilirsiniz bu uygulama üzerinden. Tabii bu uygulamayı kullanabilmeniz için mikrofonun alıcısını telefonunuza ya da tabletinize bağlamanız gerekiyor tabii ki. Yapay zeka destekli gürültü engelleme teknolojisi Boya Magic'i rakiplerinden ayıran en önemli özelliklerden birisi diyebilirim. Boya uzun süredir yeni nesil gürültü engelleme teknolojisi üzerine pek çok çalışma yapıyordu. Bu yeni kablosuz mikrofonda da bu çalışmaların güzel bir örneğini görüyoruz açıkçası. Kısaca arka plan gürültüsü yapay zeka desteğiyle akıllıca ayrılıyor ve sesiniz berrak bir şekilde sabit tutuluyor, net ve temiz bir şekilde kaydediliyor. Mikrofonlar 700 binin üzerinde gerçek ses örneğiyle eğitilmiş ve 20 bin saatlik derin öğrenme süreciyle optimize edilmiş durumda. Bu geliştirmeler sayesinde çevresel gürültüler milisaniyeler içinde analiz ediliyor ve -40 desibele kadar etkili bir şekilde bastırılabiliyor, engellenebiliyor. Kullanımda ortam şartlarına bağlı olarak güçlü veya hafif gürültü engelleme modları arasında iki gürültü engelleme modu var. Bu modlar arasında geçiş yapılabiliyor. Bu sayede kalabalık sokak çekimlerinde de az gürültülü, mesela şimdi benim olduğum yerde gibi kapalı stüdyo ortamlarında da net ve kaliteli ses kaydı elde edilebiliyor. Ama şunu söyleyebilirim, özellikle dış mekanlarda yapılan çekimlerde ne bileyim işte yol, otoban gürültüleri, araç, sokak gürültüleri bazen can sıkıcı olabiliyor tabii. Esasında bu durum yaptığınız işe odaklanmanızı da güçleştirebiliyor. Hele bir de konuğunuz varsa, yani düşünün işte iki kişi konuşuyorsunuz, arkadan birisi kornaya basıyor, otoban gürültüleri falan. Bu iş çok daha zor olabiliyor. Gelişmiş yapay zeka destekli noise cancelling özelliği bu tür zor ortamlarda bile temiz bir kayıt alabilmenizi sağlıyor. Noise cancelling özelliği mikrofon üzerindeki, burada da var. Şurada gördüğünüz mikrofon üzerindeki düğmeyi bir kez bastığınızda aktif olabiliyor. Tabii bunu uygulama üzerinden de açıp kapatıp o güçlü ve düşük noise cancelling modunu da seçebiliyorsunuz. Gelin şimdi bahsettiğim gürültü engelleme modu ne kadar işe yarıyor hep birlikte görelim.
Evet, Boya Magic mikrofonun gürültü engelleyici özelliğini test ediyorum ve şu anda konuşmaya devam ederken gürültü engelleyici özelliği kapalı. Şu anda aktif hale getirdim, düğmeye bastım ve şu anda Boya Magic Noise Cancelling özelliği aktif halde. Yol gürültüsünü ne kadar duyuyorsunuz, duymuyorsunuz onu tabii ben şu anda bilemiyorum ama araçlar çok yakınımdan geçiyor. Hatta şu anda bir iki tane de motosiklet geçti. Konuşurken o arka plan gürültüsünün ne kadar engellenip engellenmediğini daha sonra hep beraber göreceğiz.
Temiz bir ses kaydı için ayrıca ses seviyesi otomatik olarak dengede tutulabiliyor bu mikrofonda. Böylece ani ses patlamalarının önüne geçilebiliyor. Esasında bu özellik ikili ses koruma sisteminin bir parçası. Dahili akıllı limitleyici ani ses yükselmelerini bastırırken ikinci bir -12 desibellik güvenlik parçası da aynı anda kaydedilerek en iyi performansın kaybolmasının da önüne geçiyor diyebilirim sizlere. Bu modlarda yine uygulama üzerinden tabii ki açıp kapatılabiliyor ve kontrol edebilirsiniz oradan. Dikkat ettiyseniz bu mikrofonda kullanılan tüm özellikler hızlı ve hatasız bir içerik üretmeniz için sizlere sunulmuş durumda. Mikrofonun menzili kağıt üzerinde 100 metre olarak veriliyor ancak sorun yaşamamak için bu mesafeyi dış ortamlarda alıcı verici birbirini görecek şekilde 20-30 metre ile sınırlandırmanızı önerebilirim sizlere. Birkaç teknik veriyi de paylaşmak istiyorum. 48 kHz 24 bit ses kaydı alabilen mikrofonlar insan kulağının duyabildiği 20 Hz ile 20 kHz arasındaki ses frekansını kaydedebiliyor. Esasında mikrofonlar ses kaydetmiyor tabii ki, sadece kayıt ortamına aktarım yapabiliyor. Yani ister kamerada ister cep telefonunda bu frekanslar arasındaki sesleri kaydedebiliyorsunuz. Bu minik mikrofonların kullanım süresi de gayet uzun. Az önce de kısaca bahsettim sanıyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Tek bir şarjla 6 saate kadar çalışabiliyor bu <laughs> gördüğünüz minik mikrofonlar. Şarj kutusu, elimde tuttuğum şarj kutusu ile bu süre 30 saate kadar uzatılabiliyor. Bu sürelerin bir içerik üreticisi için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Mikrofonlar bu şarj kutusunda da yaklaşık 2 saat civarında şarj olabiliyor. Boya Magic'in piyasadaki diğer mikrofonlardan en önemli farklarından biri ilk başta belirttiğim dönüştürülebilir yapısı diyebilirim. Bu set farklı senaryolar için kullanılabilir. Yaka mikrofonu burada gördüğünüz gibi yaka mikrofonunu hem klipsli hem de ben burada manyetik mıknatısla kullandım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. El tipi kullanım için şarj kutusu doğrudan gördüğünüz gibi elde tutulabiliyor. Bu sünger, bir de bunun şuradaydı rüzgar kesicisi var. Tüylü bir rüzgar kesicisi var. Gene bu da kutudan çıkıyor. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Mini bir tripod ile masaüstü kullanım sayesinde bunun şurasında bir tripod vida girişi var. Bu vida ile mini bir tripoda bağlayarak canlı yayınlarda ya da podcast kaydında da kolayca kullanabilirsiniz. Cold shoe sayesinde şarj kutusu kamera üzerine de, bunu da kamera üzerine doğrudan takıp da yine kullanabilirsiniz. Ayrıca benim burada kullandığım gibi kamera alıcısı ile mikrofonlar doğrudan da kullanılabiliyor. Tüm bu farklı kullanım şekilleri ve çok yönlülük aldığınız ürünle değişik işleri tabii ki halledebilmenizi sağlıyor. Boya Magic teknik özellikleri ve kullanım yerleri düşünüldüğünde YouTuber'lar, içerik üreticileri, röportaj çekenler, eğitmenler, gazeteciler, belgeselciler gibi daha pek çok kullanıcı açısından tam bir fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Günlük kullanımlar için hızlı ve kaliteli bir ses çözümü sunan bu ürün beklentileri rahatça karşılıyor diyebilirim. Sonuç olarak Boya Magic Az önce saydığım gibi zengin bir kutu içeriği, 4 farklı formda kullanımı, yapay zeka destekli gürültü engelleme modu, uzun bir pil ömrü, hafif yapısı, kolay kullanımı ve temiz ses performansı ile dikkat çekiyor. Peki bu ürünle ilgili sizlerin görüşleri neler? Yorumlarınızı yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.